Niye onu alıyorum? Oy. Ay bu videolar yüzünden bir gün zehirleneceğim ha. Bu sanırım mideyle bağırsak arasında bir parça.
Çok ağır. Ay, öğrebilirim.
Ay donmuş kokoreç. Eyvah eyvah. Pilavcıdan pilav söyledim. Nohutlu pilav söyledim. Nohutsuz geldi. Ekmeği de kuru. A S M R. Eğer bu videoyu yirmi dört saat içinde beş bin like gelirse bundan sonraki video akraba mukbang olacak. üç, iki, bir. Herkese yeniden merhabalar. Ben Aydın. Nasılsınız? Umarım... Ben size tükürdüm mü ya? Her seferinde bunu yapıyorum. Videoya başlamadan önce böyle dudak egzersizleri yapıyorum. Daha bu yapmış halim. Yani buna rağmen takılıyorum. Ay ne diyecektim ya? Videonun başında bir şey söyleyecektim de. Uzun zamandır gelmeyen ve çok istediğiniz en düşük puanlı restoranlardan yemek siparişi videosuyla geldim. Gerçek kişi ve kurumlarla bir ilgisi yoktur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Farklı farklı türde yerlerden söylemeye çalıştım. Gerçekten bu sefer biraz rekor kırmış olabiliriz. Garip bir deneyimdi bu alışveriş. Çünkü hepsi çok geç geldi. Hepsi buz gibi geldi. Yani en azından şunu diyebiliyordum mesela. Buna çok geç geliyor demişler ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bence haksızlık etmişler vesaire diyordum. Bu sefer yok. Hepsi çok geç geldi. Ama tatları da bizi şaşırtan bir şeyler olabilir. Çünkü genellikle hıza düşük puan vermiyoruz. Eğer bir yemek çok geç geldiyse biz onun lezzetine de, serviste de, her şeyine çok düşük puan veriyoruz. İster istemez. Eğer hazırsanız başlıyorum. Önce şöyle çorbamla başlayayım. Buz arkadaşlar. Buz yani. Buz. Şifa olsun dedim. Tavuk suyu çorba söyledim. Bulyon kokuyor. Üstünde bir yağ tabakası var. Bir görmenizi isterim.
Yani neden mesela bu kadar yağ?
Yağ içinde yağ. Vallahi tiskindim.
Ve donmuş yani hani artık geç olduğu için bir de şuraya <laughs> bir sürü çatal kaşık yığdım. Şuna bak.
Tadı yanıltabilir dediğim gibi. Mikrodalgaya atacaktım ama sonuçta
Oh my God!
tavuğun et kısmı değil de şey kısmını koymuşlar. Deri. Ya neden ya? Bir dakika dur. Onları ayıklayacağım şu an. Çok tuzlu. Şap gibi tuzlu. Ben normalde yemekler ziyan olmasın diye bir şekilde değerlendirmeye çalışıyordum ama bilmiyorum nasıl değerlendireceğim hepsini. Bir. O da günün sonunda yemeği getirdiler diye yani. Ay sebzeli falan bir de ya. Niye böyle oldu? Ay yok, tansiyonum çıkacak ya artık. otuzu geçtim. otuzunu göremezsin diyenler vardı arkadaşlar. Mayıs'ta otuz üç oluyorum. Aa kapak fotoğrafı çekmedim. Gel gel geri gel. Aa bir şey diyeyim mi? Şırdanla. Şu kapak fotoğrafında şırdan olsun istiyorum. Ee, ya soğuk şırdan yenmez ki. Belki bu şırdan güzeldi tadı ama buz gibi oldu. Bu nasıl yenecek ki yani?
Şırdanla devam ediyoruz. Çünkü ben bir an önce bu koku gitsin istiyorum buradan. Ne koktuğunu söylemek istemiyorum. Nimettir sonuçta. Oy. Ay, bu videolar yüzünden bir gün zehirleneceğim ha. Hmm. İç harcı kötü değil ama ı-ı. Yani dışı soğuk olduğu için yenmez yani.
Çok ağır. Ay, öğrebilirim.
Bunu ısıtıp değerlendireceğim ya, bu yenir. Buna niye düşük? Ha, hızdan dolayı düşük puan vermişler buna. Güzel yoksa ya.
Bu da şırdanın şöyle görüntüsü. Bu sanırım mideyle bağırsak arasında bir parça.
Yani on üzerinden bir yedi sekizi var bunun. Kötü değil. İç harcını güzel hazırlamışlar. Soğuduğu için bak sıcakken bu kadar kokmuyor da. Ben bunu buradan kaldırmayayım ya. Masa boş görünmesin. At kokmuyor. Koku almıyorum. <laughs> Komik, trajikomik bir ürüne devam etmek istiyorum. Pilavcıdan pilav söyledim. Nohutlu pilav söyledim. Nohutsuz geldi. Yani <laughs> pilavcıdaki bütün pilavlar ben nohutlu zannediyordum. Değilmiş bu arada. Sonradan gidip kontrol ettim. Yani gidip nohutları mı ayıkladınız? Neden bu pilavın içinde nohut yok diye bir bakayım dedim. Tavuklu pilav vesaire farklı farklı şeyleri varmış. Hatta nohut yerine kuru fasulye koyuyorlar vesaire bir sürü şey varmış. Ben e, genellikle yerinde pilav yediğim için ve kapıda direkt tavuklu pilav dediğim için pilavcılarda bu kadar büyük çeşit olduğunu bilmiyordum. Ay ağzıma gelmeye başladı. Ya bu düşük puanlı restoran video... Aa, bu düşük puanlı restoran videolarında genellikle ağzıma mide öz suyum gelir. Pilavla ilgili söyleyebileceğim bir şey, çok yağ koymuşlar. Yağlar akmaya başlamış. Yani <laughs> bu kadar yağ koyacağınızda bir iki tane nohut koysaydınız keşke. Nohutlu pilav aldım çünkü.
Bakın şöyle yarı şeffaf, beyazlı sarılı yağı akmış.
Yağın rengine bakarak şunu söyleyebilirim. Tereyağı kullanmamışlar. Yani katı yağ kullandılarsa bile margarin kullanılmış. Kokusu yok bir kere yani. Mis gibi tereyağı kokması lazım ya. Bu pilavcılarda tereyağı kullanılmıyor mu normalde?
Bu ne böyle be? Bulamaç gibi. Yerim. Bir şey olmaz.
Yani kötü değil ama bir pilava yağı basınca zaten kötü olma ihtimali olmuyor. İçinde tereyağı olmamasına rağmen. Bir de tuz. Ben şunu fark ettim. Eğer bir restoran yüzde yüz lezzetine güvenmiyorsa yağı ve tuzu basıyor. Bu içindeki birçok şeyi tolere ediyor. Bundan artık eminim. Yoksa bak pilav tane tane bak. Lapa değil. Daha az yağ koysan. Mesela bu kadar yağ bocalayacağına tereyağı koy, daha az koy. İçine nohutunu koy. Bu da değerlendirilir. Ben bunu ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Havlu kağıdı şöyle bastıracağım. Yağını çekiyor. Sağlıklı değildir bilemem arkadaşlar. Yaptığımı yapın diye söylemiyorum. Ben genellikle böyle bir şey çok yağlıysa şöyle yağını alıyorum.
Yok, full yağ. Parlaklığı gitti ya. Pilavın parlaklığı gitti yani. <laughs> Havlu kağıt artıcı olduğu için sanırım çok temas etmemesi gereken bir şey. O yüzden siz uygulamayın. Fark ettiyseniz ben gıdayla temas eden yüzeyini hepten aldım. Yani emdirirken aşağıdan yukarıya doğru o yağ çıktı. Ve silme pirinçti yani, gördünüz. Öyle yani aslında havlu kağıtla temas eden pirinç tanelerinin hepsi yapışarak yukarı çıkmış oldu diye düşünüyorum. Hatalıysam söylemeyin. Dım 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 dım. Neyle devam edelim? Kokoreçle devam edelim. Kokoreç sensiz olmaz. Sensiz olur bu arada. Ay, inanmıyorum, açılmıyor. Ay, donmuş kokoreç. Eyvah eyvah. Şunu bir beraber açalım isterim. Yine bu arada hiç almak istemediğim bir koku yayıldı etrafa. Bakın şöyle. Yapış yapış zaten. Zaten kokoreçi neden yiyoruz gerçekten anlamıyorum. Çünkü kokoreç dediğimiz şeyin o tadı, güzel dediğimiz tat zaten full baharat. Geçen Tunalı'da bir vegan kokoreç yedim. Arkadaşlar normal kokoreçten hiçbir farkı yoktu. Mantarla hazırlanmış. Mantar tadı asla gelmiyordu. Bütün kokoreçin içindeki o baharatlar vesaire konulunca aynı tadı elde ediyorsun. Yani ne gerek var şu anda hayvanın bağırsağını yiyoruz. Ekmeği de kuru. Bak. A S M R. Alttaki yağ donduğu için direkt damağınızda bir tabaka halinde yapışıyor. Mesela bu nasıl değerlendirilir ki? Ekmeği arındıramam. Bu kadar baharatlı yağlı bir şeyi hayvanlara veremem. Çiğ köfteyle devam ediyorum. Çiğ köfteyle çorbayı aslında ben aynı yerden söylemiştim. Yani çorbanın yanında bu arada ekmek göndermişlerdi. Onu göstermeyi unuttum size. Herhalde şöyle mi düşündüler? Hani çorbayla çiğ köfteyi beraber yiyecek, aynı kişi yiyecek. O zaman ekmek göndermeyelim. Yani bunun yanında bir lavaş gerekiyordu. Yeşillik gerekiyordu. Sonradan sitesine baktım. Lavaşı ve yeşilliği ayrı ayrı satıyorlarmış. Hani bunlar ikram değilse bile ikram gibi gösterilip içine eklenmesi gereken şeylerdir mesela. Yani dünyanın en ucuz restoranı değildiniz kardeşim. Salça kokuyor. Kötü çiğ köftecide ya da çorbacıda neyse çiğ köfte yediğiniz zaman çıtır çıtır olur. Lokum gibi. Güzel. Güzel ya, baharatı da güzel. Aa, el yapımı gibi. Ay güzel ya. Bak buna gerçekten hızla alakalı düşük puan vermişler bu çorbacıya. Hiçbir şey eksik değil. Çok güzel. Bu az önce ay uy ettim mesela bu çorba içinde. Yani içinde deri var, bilmem ne var. Büyük ihtimalle sıcacık gelse o yağ da öyle yukarıda toplanmayacaktı. Ve bu kumpircide kumpirin içindekileri seçemiyordunuz. Hani normalde girip işte nedir? Şunları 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 ekleyeceğim vesaire diye. Hatta isterseniz sade kumpir bile alabiliyorsunuz. Ama bunda öyle bir seçenek yoktu. Ya tavuklu kumpir alabiliyordunuz ya da bu kumpirden alabiliyordunuz. Yanına ketçapını, mayonezini koymuşlar. Hızlı geldi, korunaklı geldi. Bak normalde kumpirler altta zaten karton bir koruyucusu olduğu için üzeri streçlenip gönderilir. Bunu da öyle yapmamışlardı.
Şöyle korunaklı kabıyla göndermişlerdi şimdi. Eğriye eğri doğruya doğru. Ben genellikle kumpirime ketçap mayonez hemen koymam. Önce üstteki bol malzemeli kısmı sade olarak yerim. Sonra altta sadece patates kalınca biraz tuz, ketçap, mayonez koyarım. Sonra öyle yerim.
Bazı prensiplerim var.
Hiç kötü değil. Gayet güzel kokuyor ya. Ay şu kumpir haberini hatırlıyordunuz değil mi? O zamandan beri korkuyorum da. Yani. Yine düşük puan verme sebepleri yüzde doksan soğuk gelmesi. Yoksa bakın haksızlık etmeyeyim yani, güzel karıştırmışlar. İçindeki patatesle peynir de güzel bütünleşmiş. Üstünde ekstra bir erimiş peynir var. Bunlar güzel şeyler. Keşke sıcak gelseydi. Çok daha yüksek olurdu puanım. Ben yine bir puan vermeyi bıraktım. Bir çorbaya, çorbaya bir verdim. He neden? Şöyle olsaydı şöyle verirdim falan diye diye her şeyle ilgili yorum yaparken puanlama sistemimiz gitti. Hızlı hızlı puanlayalım ama yine de. Şuna bir puan veriyorum. Ama iç harcı güzeldi ya. Sırf sıcak değil diye de gidip dört beş vermek istemiyorum. altı vereyim. Sıcak olsaydı ama dokuzu vardı bunun. Şöyle çiğ köftemizin bir sekizi var. Çiğ köfte gerçekten güzel. Aa ama çiğ köfte sekiz, çorba bir. Birleştirmemiz lazım. Aritmetik ortalamasını alacağım. Çünkü aynı yerden söyledim. Özür dilerim. Ben de isterdim sekizde bırakmayı size. Ama veremiyorum. Aa bir dakika. Çiğ köftenin tadı çok güzel. Tamam da yanında garnitür ve ekstra ekmeğinin ekstra ücretli olması. Kendisine puanım yedi. Buna puanım bir. Aritmetik ortalama dörde düştü. Gerçek kişi ve kurumlarla hiç ilgisi yoktur. Hiçbirinin markası bile yok zaten arkadaşlar. Bu böyle bir dizi gibi, dizi film gibi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tatlıcıdan sütlaç söyledim. Şöyle bir fırın sütlaç söyledim ve bu geldi. Görseli neden bunu koydunuz? Burada, bu, bu neden burada değil? Ya da bu neden burada? Bak Rize'de en iyi, ben hayatımda yediğim en iyi sütlacı Rize'de yedim. Şöyle bir üzerinde piramit diyorlardı. Fındıktan bir piramit yapmışlar arkadaşlar. Fındık, böyle parça fındıklardan alttan üste doğru bir piramit yani. O kadar yığın yığın fındık ve harika bir fırın sütlaç. Güveç denen o kaplarda giderseniz yersiniz. Ya sütlü tatlılarda düşük puanlı yerlerden söylemeye çok korkuyorum. Çünkü şeker ve süt birleşince eğer bir ürün bozuksa çok zor tat alıyorsunuz. Ekşimiş bir tat almanız çok zor oluyor. Yani süt ve şeker direkt bastırıyor bozulmuşluğu. Çok ciddi bozulması lazım ki anca o zaman bir ekşilik alın. O yüzden pasta kremalarında falan hep taze yerlerden alırım. Çok korkarım yani. Tadı kötü değil ama sunum kötü. Hele ki bana bunu gösterdikten sonra tekrar söylüyorum, bunu gönderemezsiniz. Mesela TikTok'ta videolarda şöyle bir şey gördüm. Japonya'da gıda paketlerinin üzerindeki ürünün resmi ne kadarlık boyuttaysa dışında da boyut o kadar oluyormuş. Böyle bir şey var mı gerçekten, yoksa videodaki kişi sallıyor mu bilmiyorum. En son hatta Özlemler Japonya'ya gitti diye hatırlıyorum. Öyle mi kuzum? Yaz yorumlara. Özlem Erel.
Bende çok ciddi dikkat eksikliği var. Ben nasıl o tıpı kazandım ve nasıl bitirdim gerçekten bilmiyorum. Puanlama yapıyordum. Konu bir anda yine gitti. Bakın puanlama yapmayı unuttum. Daha sonra videonun sonlarına doğru puanlama yapmadığımı hatırladım. Puanlama yapmaya başladım ve tekrar unuttum puanlama yapmayı. Çiğ köfteden sonrası yok. Pilava kaç puan verdin Aydın? Bilinmiyor. Kokoreçe kaç puan verdin Aydın? Bilinmiyor. Kokoreçe dört puan veriyorum. Şöyle pilavım, yani pilavın dört. dört yani. Nohutunu göndermediniz, okey. Tereyağı kullanmamışsınız. Hadi yine onu da tolere ettik. Ama dörde kadar tolere ettim yani. Ya şimdi arkadaşlar ben buna bir veremem. Buna bir verirsem buna niye bir verdim? Olmaz öyle yani. Hakkaniyetli olacaksınız. Ben yemekteyse katılayım mı? Video buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalıma abone olup çan açabilirsiniz. Eğer bu videoyu yirmi dört saat içinde beş bin like gelirse bundan sonraki video akraba mukbang olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.